Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldin. Bugün masamızda oldukça sıcak bir konu var. Yapay zeka, yani AI temsilcileri. Elimizde de yapay zeka temsilcisi nedir ve iş akışlarını otomatikleştirmeye nasıl yardımcı olur 2025 diye bir yazı var. Konuyu bayağı bir detaylandırıyor.
Evet, oldukça güncel ve önemli bir konu.
Aynen. Peki amacımız ne? Bu analizi kullanarak AI temsilcileri tam olarak ne? Hani bildiğimiz otomasyon araçlarından farkları ne? Ve belki de en önemlisi iş yapış biçimlerimizi nasıl değiştirebilirler? Onu anlamak. Çünkü malum iş akışları giderek karmaşıklaşıyor. Bu yazıda diyor ki artık daha akıllı otomasyon lazım.
Kesinlikle ihtiyaç artıyor.
Başlarken dikkatimi çeken bir şey oldu yazıda. Bu AI temsilcileri öyle sadece programlanmış komutları yapan robotlar gibi değilmiş, tam tersine karar verebilen, duruma uyum sağlayan, hatta zamanla öğrenebilen otonom asistanlar diyorlar. Yani başında durman gerekmeyen dijital bir iş arkadaşı gibi. Kulağa epey iddialı geliyor, değil mi? Hadi bu konuyu biraz açalım.
Kesinlikle öyle. Bu otonom asistan benzetmesi çok yerinde bence de. Anlatılanlara göre bu temsilciler sadece komutları uygulamakla kalmıyor, karşılaştıkları durumlara akıllıca yaklaşıyorlar. Asıl farkı yaratan da bu zeka katmanı zaten. Otomasyonun çok ötesinde bir yetenekten bahsediyoruz aslında.
O zaman en temelden başlayalım mı? Bir AI temsilcisi tam olarak nedir? Bu analiz onu nasıl tanımlıyor? Yani sıradan bir yazılımdan farkı ne bunun?
Şöyle düşünelim, neredeyse hiç denetime ihtiyaç duymayan sanal bir meslektaşın var. Bu meslektaş düşünebiliyor, harekete geçebiliyor ve deneyimlerinden ders çıkarabiliyor. İşte AI temsilcisi bu aslında. Anahtar kelime özerklik. Hani sabit katı kuralları takip etmek yerine önüne gelen bilgiyi, yani girdiği anlayabiliyor. Duruma göre en mantıklı kararı verebiliyor ve eylemlerini o anki bağlama göre ayarlayabiliyor. Yani basit bir araca şunu yap demek yerine zeki bir varlığa şu hedefe ulaş demek gibi bir durum söz konusu. Bu özerklik onları gerçekten farklı kılıyor.
Bu özerklik kavramı önemli o zaman. Peki her AI temsilcisi aynı mı çalışıyor? Yazıda farklı türlerden bahsedildiğini gördüm. İşte kural tabanlılar var, GPT temsilcileri var.
Evet.
Bunlar ChatGPT gibi dil modellerini kullanıyor sanırım. Bir de metin, görüntü, ses gibi farklı formatları işleyebilen çok modlu temsilciler varmış. Bu çeşitlilik ne anlama geliyor?
Bu çeşitlilik aslında farklı iş ihtiyaçlarına özel çözümler sunulabildiğini gösteriyor. Kural tabanlı olanlar bile hani belirlenmiş sınırlar içinde basit seçimler yapabiliyor. Ama GPT temsilcileri özellikle dil anlama ve üretme konusunda çok daha sofistike. Yani mesela bir müşteri e-postasının sadece anahtar kelimelerini değil, genel duygu tonunu ve niyetini anlayabiliyorlar.
Anladım, daha derine iniyorlar yani.
Aynen.
Çok modlu temsilcilerse daha da ileri gidiyor. Bir e-postadaki metni, ekteki bir grafiği, belki ilgili bir ses kaydını hepsini birleştirip çok daha kapsamlı bir analiz yapabiliyorlar. Yani özetle bu farklı türler otomasyona sadece hız değil, aynı zamanda derinlik, zeka ve esneklik kattıklarını gösteriyor. Temel görev yürütmenin ötesine geçiyorlar.
Peki bu akıllı otomasyon pratikte nasıl işliyor? Geleneksel yöntemlerden somut farkı ne? Hani hepimiz işlerimizde az çok otomasyon kullanıyoruz ama burada vaat edilen şey sanki başka bir seviye. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence.
Tam da öyle. Geleneksel araçlar genelde nasıldır? Eğer şu olursa bunu yap şeklinde adım adım programlanmış katı kurallarla çalışır.
Evet, if then gibi.
Aynen öyle. Ama AI temsilcilerinin süreci çok daha dinamik. Gözlemle, karar ver ve harekete geç. Üstelik bunu sürekli bir insan müdahalesi olmadan yapabiliyorlar. İşleyişi kabaca şöyle özetleyebiliriz 3 adımda. İlk adım girdi almak. Temsilci işlenmesi gereken veriyi topluyor. Bu veri bir e-posta olabilir, doldurulmuş bir online form, bir sohbet penceresindeki mesajlar, Excel tablosu, hatta bir toplantının ses kaydı bile olabilir.
Oo, yani sadece düzenli veri değil.
Hiç değil, günlük iş akışımızın içindeki dağınık, yapılandırılmamış bilgiler de bir girdi olabiliyor. Asıl güçlerinden biri bu zaten. İkinci adım işleme ve anlama. İşte zeka burada devreye giriyor. Temsilci aldığı bu ham veriyi analiz ediyor, anlamlandırıyor ve sınıflandırıyor. Mesela bir müşteri geri bildirimindeki duygu tonunu, memnun mu, şikayetçi mi, acil mi, bunu algılayabiliyor. Ya da gelen destek taleplerini konusuna göre otomatik ayırabiliyor. Uzun bir rapordan kilit bilgileri özetleyebiliyor.
Yani veri karışık olsa bile anlam çıkarıyor.
Kesinlikle. Veri ne kadar karmaşık veya düzensiz olursa olsun içindeki anlamı çıkarabiliyor. Son adımda harekete geçme. Anladığı ve işlediği bilgiye dayanarak temsilci somut bir eylem gerçekleştiriyor. Bu ne olabilir? Kişiselleştirilmiş bir yanıt e-postası göndermek olabilir veya CRM sistemindeki müşteri kaydını güncellemek, ilgili kişiler için otomatik bir toplantı ayarlamak, bir rapor taslağı hazırlamak, hatta başka bir iş uygulamasındaki bir süreci tetiklemek.
Anladım. Sadece analizle kalmıyor, işi bitiriyor yani.
Aynen öyle. İşi sonuca bağlıyor.
Bu noktada altı çizilen çok kritik bir yetenek var, değil mi? Yapılandırılmamış veriyi işleyebilme kabiliyeti. Geleneksel otomasyon araçları genelde temiz formatlı veriye muhtaçtır.
Veri beklenen formatta gelmezse süreç durur ya da hata verir.
Çok doğru.
Ama AI temsilcileri doğal dille yazılmış metinleri, konuşmaları, notları yorumlayabiliyor. Bu dağınık veriler içindeki kalıpları yakalayabiliyor. Bu onları e-postaların, sohbetlerin, dokümanların havada uçuştuğu dinamik, hani sürekli değişen modern çalışma ortamları için inanılmaz değerli kılıyor bence.
Kesinlikle. Geleneksel araçların tıkandığı yerde bunlar devreye girebiliyor.
Güzel. İşleyiş mantığını anladık sanırım. Peki tüm bunların işletmeler veya ekipler için somut getirileri neler? Teknoloji ne kadar etkileyici olursa olsun günün sonunda sağladığı fayda önemli. Bu analiz ne gibi avantajlar sıralıyor?
Analizde öne çıkan birkaç temel fayda var ve bunlar gerçekten de operasyonel verimliliği ciddi şekilde etkileyebilecek türden. Birincisi, minimum denetimle artan verimlilik. Şöyle düşün, tekrar eden, zaman alan ama aslında çok da kafa yormayı gerektirmeyen görevler var ya.
Evet, veri girişi, raporlama gibi.
Aynen. Bunları bir AI temsilcisi otonom olarak hallediyor. Bu sayede ekibindeki insanlar daha stratejik düşünme, yaratıcılık veya karmaşık problem çözme gerektiren işlere odaklanabiliyor. Her adımı kontrol etme veya onaylama ihtiyacı ortadan kalkıyor. Bu sadece zaman tasarrufu değil, çalışan motivasyonu için de önemli bir artı bence.
Kesinlikle. Boğucu işlerden kurtulmak iyi gelir.
İkincisi, 7/24 kesintisiz operasyon. İnsanların aksine AI temsilcilerinin molaya, uykuya veya mesai bitimine ihtiyacı yok. Haftanın 7 günü, günün 24 saati aralıksız çalışabilirler.
Bu harika, özellikle global çalışan ekipler veya müşteri hizmetleri için.
Aynen. Özellikle farklı zaman dilimlerindeki müşterilere hizmet veren veya kesintisiz takip gerektiren, mesela sistem izleme gibi işler için muazzam bir avantaj. Hiçbir talep veya kritik uyarı gözden kaçmıyor. Üçüncüsü, kolayca ölçeklenebilen iş akışları. İşletmen büyüdüğünde veya belirli bir departmanın iş yükü arttığında yeni personel almak yerine mevcut AI temsilcilerinin kapasitesini arttırabilirsin veya yeni temsilciler görevlendirebilirsin.
Yani daha esnek bir büyüme sağlıyor.
Evet, özellikle pazarlama kampanyaları, müşteri destek talepleri, İK süreçleri, finansal işlemler gibi alanlarda operasyonları insan kaynak maliyetlerini şişirmeden akıllıca büyütme imkanı sunuyor. Dördüncüsü, daha az hata, daha yüksek tutarlılık. Manuel yapılan işlerde veya basit kural tabanlı otomasyonlarda hata payı her zaman vardır. Bir anlık dikkatsizlik ya da kuralın öngörmediği bir durum.
Evet, insanlık hali.
Veya sistemin eksiği.
Aynen. AI temsilcileri ise sadece sabit kurallara değil, bağlama, geçmiş verilere ve örüntülere bakarak karar verdikleri için insan hatası riskini önemli ölçüde azaltıyorlar. Ayrıca görevleri her zaman aynı standartlı ve kalitede yerine getirerek iş süreçlerinde tutarlılığı sağlıyorlar. Son olarak özellikle GPT gibi gelişmiş dil modellerini kullanan temsilcilerle daha akıllı karar alma. Bu temsilciler metinleri derinlemesine anlama ve yorumlama yetenekleri sayesinde mesela bir müşteri talebinin altında yatan gerçek ihtiyacı veya bir rapordaki ince detayları kavrayabiliyorlar.
Sadece kelimelere değil, anlama odaklanıyorlar yani.
Evet, dahası doğal dilde duruma uygun ve hatta empatik yanıtlar üretebiliyorlar. Bu da hem iç iletişimde hem de dış etkileşimlerde, mesela müşteri hizmetlerinde kaliteyi arttırıyor.
Anlıyorum. Yani özetle bu analiz bize diyor ki AI temsilcileri sadece işleri daha hızlı yapmakla kalmıyor, aynı zamanda daha akıllı, daha hatasız ve daha esnek bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Bu, verimlilik artışının ötesinde iş yapış şekillerimizi temelden dönüştürme potansiyeli taşıyor gibi duruyor.
Aynen öyle. Potansiyel çok yüksek.